Bu kırmızı kart olamaz. Futbolun ruhuna aykırı, ruhuna bak, ruhuna aykırı. Ne demektir bu? Bileğin üzerine, yani yerden 8 santim, 10 santim, 15 santim olaylarla haince yaralamak amacıyla basarsan önden veya arka kırmızı kart.
Hı hı.
Dün mesela bir Rize sporlu bir oyuncu. Hakemin uygulaması mükemmel. Evet. O bir Güney Amerikalı bir oyuncu var böyle şey gibi, Mohikan gibi kısa boylu. Söyleyin bana.
Boldrin.
Hayır. Böyle Şilili mi ne adını unuttum çocuk.
Rize'de mi Malatya'da mı?
Samudio.
Samudo.
Samudio.
Rize.
Samudio.
Samudio.
Malatya hocam, sen Rize deyince şey.
Hayır, Rize diyorum.
Ha tamam, Medel'e
Rize mi?
Orta sahada ayağa kaydı, böyle diz kapağının yanına
benzeyen. Medel'e benzeyen, tamam tamam.
Samudio.
ayağını vururken
Samudio.
Samudio.
ayağını Samudo diyor.
Samudio.
Ayağını çekti ama vurdu. Hakem mükemmel bir uygulamayla. Son anda kaydığı için hamleyi yaptı ama gelmesin diye de ayağını kırdı. Ama yine temas geldi. Sarı kart verdi, %100 doğru. Şimdi soruyorum Mete'ye. Mete, dünyanın neresinde var?
Mete.
Dünyanın neresinde var? Jahovic'te Serdar Aziz yandan gelecek topa hamle yapmak, yer almak için hareket ediyor. Jahovic öndeki adama, bir topa bir öndeki adama bakar.
Hı hı.
Ön direğimi yapayım ya, bir bekleyeyim mi onda? Yanlışlıkla bastı. Bak tekrar söylüyorum. Sarı kart bile gereksiz. Kasıt yok, kasıt, kasıt.
Sarı bile gereksiz diyorsun.
Kasıt, kasıt yok. Ha bazıları diyor ki eski milli futbolcular, bu işin kastı mastı olmaz. Yok öyle bir şey. O nerede biliyor musun? O nerede biliyor musun? Apo buradan geliyor. Top yüksek. Apo kafayı vuracak. Ben de zıplıyorum, ayağımla vuruyorum. Bütün düşüncem yerden 2 metrede. Topa vurmak. Fakat topa vuramıyorum. Apo'nun suratına gayri kasti vuruyorum. Bu kırmızı niye? Ben bu hamleyi yaparken Apo benden önce topa tıklarsa Apo'nun suratını, kafasını, gözünü parçalayacağım bildiğim için gayri kasti de olsa kırmızı.
Ha.
Ama burada oynanan oyun nizami.
Evet.
Yer alma kavgası. Yer alma mücadelesi. Nasıl kırmızı Mete? Mete sen orta hakem Bahattin Şimşek'i zehirledin. Nasıl zehirledin?
Ki Bahattin Şimşek sarı verdi buna ilk.
Peki Bahattin Şimşek gidip izledi ama ver yine
Doğru yaptı çünkü. O bile fazla.
Hocam ben şunu
vermeyebilir.
Abi bunu ama bunu
Ama bir anlatayım, bir müsaade
söylüyorum, yanlış mı?
izlediğinde tabii anlat.
edin. Niye?
Tabii anlatsın.
Niye?
Onurcuğum, Sayın Çakar'a bir sorum var.
Hakemlik askerlik gibidir.
Bir dakika dur anlatsın.
Müsaade et. Hakemlik askerlik gibidir.
Sadece soru.
Hakemlik askerlik gibidir. Mete şu anda general statüsünde, FIFA hakemi.
He.
Bahattin de genç bir yarbay, kurmay yarbay statüsünde. Şimdi o dedi ki, daha bu birinci zehirleme gitti. Ulan Mete abi beni çağırdı. Kırmızı kart verdi, hata. Mete ikinci zehiri attı bu sefer. Önce arsenik tutturdu, sonra siyanür attı. Ulan Mete,
Daha neler.
Naldo'nun elini mi yürüttü?
seni çok severim. Sen nasıl bir hakemsin?
Mete Mete.
Bir dakika. Şut geliyor, adam böyle yapıyor.
Hadi hocam.
Karnından burasına çarpıyor.
4 numarayı verelim.
Bak.
O karnını görmemiş olabilir mi önce?
Ha. Yahu karnından böyle üç defa baktı.
Apo abi yazdı.
Yine git bak diyor.
Hayır hayır öyle bir 12 olur oğlum, başka türlü
Bak işte
Konuşmayın.
ne olacak?
pozisyon bu.
Ha.
Naldo'nun eli.
Naldo mu ne bu çocuğun adı?
Naldo.
Ne oldu?
Önce karnına çarpıyor, oradan eline çarpıyor. Velev ki böyle döndüğünde eline çarpsa bile penaltı olmaz.
Benim şahsi görüşüm.
Hocam Böyle veriyorlar hocam direkt ele çarparsa.
Peki
Yakın eli diye veriyorlar.
ama el
Hocam ben her türlü ele biliyorsun benim futbol görüşümü ama böyle olduğu zaman direkt ele çarptığında veriyorlar Türkiye'de artık.
El kapalı mı sizce hocam?
Şimdi kızdığım şey şu.
Veriyorlar. Evet.
Kızdığım şey şu. Lan Mete Kalkavan, senin her var davetin penaltı içindir ve kırmızı içindir. Yani şu var.
Ya.
Bence de kırmızı ama sen bir bak bakalım. Yok. Orada diyor ki bence at. Gidiyor atıyor. Bence penaltı diyor Mete.
Hocam.
Yani
Hocam bak bir şey söyleyeyim.
Hocam ben bir şey söylesem
penaltıyı vermiyor hakem.
Şunu da söyleyeyim.
şu doğru mu? Ben bitireyim, ikinize de soruyorum.
Hocam.
Sana da soruyorum.
Evet,
Adaletine inanıyorum.
Rasim bir sorsun.
Sorma.
Onur'a da soruyorum.
Sorma sorma. Bana sorma kime sor.
61. dakikada Naldo'nun ayağına basan Valencia kırmızı kart görmeliydi.
Hadi git ya.
Hayır görmemeli.
Hadi yürü ya.
Yapma
Bak
Yok öyle bir şey.
hocam
yapma.
Hadi bak dalgana
ya.
Şu ana kadar program.
ya. Hadi be oğlum.
Görmemeli mi?
Bak bir şey söyleyeyim. Şu ana kadar
Yanlış mı?